Get to Tango site. We're on our way.
Yani
Bem-vindos ao Dia
Aa, yeni harita bence bu.
do Santuário.
Bunun asıl gelmesi da
What's that?
Uma celebração do legado da nossa cidade e do seu futuro.
Başka harita.
Num mundo próximo de um colapso climático, as
Şey haritasında sanırım e, yeni bir hikaye parçası.
Efendim?
Sanırım ben, şey yeni bir e, hikaye parçası da gelecek bununla.
Kingdom Industries juntam-se aos heróis
Karakter de geliyor. Bak, ha, bu çok önemli bu arada. Bu felaket önemli. Kingdom Industries. Ee, savaştıkları kişiler Kingdom Industries ile alakalı.
Industries.
Industries. Endüstri. Ee, burada şöyle bir şey var. Bunun kilit noktasını söyleyeceğim size. Burada şöyle bir şey var. Ee, mesela şey, e, Brimstone mesela Kingdom e, Industries'in bir adamı. Çünkü K işareti var yakasında. Omen'in de var galiba. Omen'in de onlar üretti diye biliyorum. Bu iki hikaye aklınızda dursun. Burası önemli. İlk defa bahsediyorlar bu arada.
de Ômega, cobrindo uma cidade inteira com policarbonato infundido com radianite,
Aa tamam, evet, burası Omen'in yeri. Ebru.
Hmm.
Ee, burası kapalı bir deniz akvaryumu. Atlantis haritası. Üstü etrafı denizlerle çevrili. Hatta ahtapot olduğunu söylüyorlardı. Çünkü bundan önce ahtapot göstermişlerdi. Biz de herkese ne alaka falan demişti. Bir de demiş ki su altı haritası bence diye. Evet, harbiden de su altı haritası.
criando assim uma maravilha debaixo das ondas.
Evet, bak su altı haritası.
Juntem-se a nós nesta celebração da cidade subaquática. Desfrutem
Of, çok güzel. Ama çok karmaşık ve çok köşeli.
das nossas acolhedoras ruas do centro da cidade. Visitem o Museu do Multiverso para um extenso olhar pelo
Şaka yapasım geldi.
Bir müze tarafı olacak böyle. Metro falan bak. Bir de şehir tarafı olacak.
passado da Radianite e o seu papel no nosso futuro. Pedimos desculpa pela poeira transdimensional.
Şey yazmışlar. İç koridorlu O S M ilk Omega
Por favor, mantenham uma distância de segurança
Efendim?
dünya haritası diyorlar. İlk Omega dünya haritası. Öyle bir şey. Omega dünya haritası
enquanto
Ne
ne
trabalhamos para concluir este projeto de restauro da realidade.
demekse.
Hold on. Got it.
Kingdom Industries. O seu futuro está seguro.
Ee, June yirmi ikide geliyor harita.
Nice.
Valorant'ın hikayesi bu arada çok güzel bir hikaye.
Aynen.
Bununla alakalı bir şey. Dimension diye. Episode beş. Doğru tabii. Yeni seri bitti Ebru. altı gün sonra bitiyordu. Tabii yirmi beşine denk geliyor.
Durdursana bir şey yeme burada. Olduğun yerde. Killjoy'un olduğu yerde.
Burada.
Bak solda yeni bir şey var. Karakter var. Şeyin işte Reyna'nın saçının orada. Ne o?
Kingdom Industries zaten mı?
Karakter yok. Bu Kingdom Industries'in adamları bence.
Evet. Yoksa yeni hero mu diyecektim. Mesela şu Viper değil mi mesela üstteki de? Viper, Re Viper, Killjoy, Reyna, arkada da
Viper, Killjoy, e, Reyna, Neon.
Neon nerede?
Aşağıda Viper'ın altında.
Ha Neon, evet orada Neon.
Bu Neon mu emin olamadım bu arada.
Orada da Killjoy kopyası gibi bir muhabbet mi acaba?
Yok ama fark ettiysen şurada iki tane farklı iki alet var.
Nerede?
Bak Viper şey Reyna'nın altında.
Reyna'nın orada. Evet. Bu da şey benziyor abi.
Belki bu neon olmayabilir.
Roomba süpürgeye benziyor.
Bir şey söyleyeceğim. Belki bu neon olmayabilir.
<laughs> Reyna da Reyna'ya benzemiyor bu arada.
Ee, e, çizim olduğu için ama bu Reyna yani.
Killjoy'un da gözlükleri farklı.
Küpe halkasından hani.
Yok yok, şu açıdan söylüyorum hani Reyna farklı bir tarzda çizilmiş. Neon'da Killjoy'un da gözlükleri farklı. Killjoy'un kemik gözlüğü var, yuvarlak olmuş.
Evet yani şey ama ya burada en fazla neon neon'a benzemiyor ve iki tane farklı alet var. Oradan belki yeni gelecek karakterin aletleri olabilir. Bir tanesi üstüne binilen hoverboard gibi bir şey. İkisi de öyle aslında. Bir tanesi şeye benziyor. Ev süpürgeleri var ya evde.
Roomba'ya dedim. Roomba'ya benziyor.
Öbürü de üstüne binilen bir hoverboard gibi bir şey olabilir belki. Hani böyle hızlı hareket etmesini sağlayan.
Aha, evet. Bir yandan da Reyna'nın ayağının bir parçası gibi duruyor bu arada.
Evet. Ama şey dizinin bir kısmıymış gibi duruyor da mekanik dizi.
Evet, evet şey, Killjoy'a da e, e, protez diz yapmış.
Yok ama hareket edince gidiyor evet. Bak abi Türkçe yapmalı. Tabii ya.
Oğlum çünkü oyun en çok Türkiye'de oynanıyor bence. Demek istiyorum.
Bence yeni karakterin şeyleri, skill'leri bunun.
Olabilir.
Arkada da bir şey.
Karakterlere yeni skin mi gelecek?
Heykel. Karakterden önce skill'lerini göstermek mantıklı.